Birinci soru. beş kilogram çilek otuz lira olduğuna göre bir kilogram çiçek kaç liradır? Orantımızı kuralım. Şimdi beş kilogramı otuz liraysa bir kilogramı kaç liradır? Bu bir doğru orantıdır. Doğru orantıda içler dışlar çarpımı yapacağız. bir ile otuzu çarpıp beşe böleceğiz. bir ile otuzu çarptığımızda otuz olur. otuzu da beşe böldüğümüzde bir kilogram çileği altı lira olarak buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. İkinci soru. Bir sınıftaki erkek öğrenci sayısının kız öğrenci sayısına oranı beş bölü altıdır. Bu sınıfta on erkek öğrenci olduğuna göre kaç tane kız öğrenci vardır? Şimdi erkek öğrenci sayısının kız öğrenci sayısına oranı beş bölü altıymış. Erkek öğrencilere E diyelim, kız öğrencilere de K diyelim. Şimdi erkeklerin sayısının kızların sayısına oranı beş bölü altıymış. Buradan erkekler beş kattır, kızlar ise altı kattır. Bu sınıfta on tane erkek öğrenci varmış. O zaman beş kat on ise bir kat ikidir. bir kat iki ise kızlar altı kattı. O zaman altı kere iki on iki. Yani kızların sayısı on iki tanedir. Doğru cevap B şıkkıdır. Üçüncü soru. bir litre limonata yapmak için dört su bardağı su, bir su bardağı limon suyu ve üç yemek kaşığı şeker kullanılmaktadır. Buna göre üç litre limonata yapmak için gereken malzemeler aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir litre limonata yapmak için kullanılan malzemeler dört su bardağı su, bir su bardağı limon ve üç yemek kaşığı da şeker kullanılıyordu. Şimdi üç litre yapılması için bunların üç katı olması gerekir. Yani on iki litre su, üç su bardağı limon suyu, dokuz yemek kaşığı da şeker kullanılacaktır. Doğru cevap D şıkkıdır. Dördüncü soru. Bir planda dikdörtgen şeklindeki bir evin salonunun uzun kenar uzunluğu on iki santimetre, kısa kenar uzunluğu sekiz santimetredir. Bu planın ölçeği bir bölü elli olduğuna göre bu evin salonunun alanı gerçekte kaç metrekaredir? Gerçekte elli santimetre, planda bir santimetre demektir. Şimdi planda salonun uzun kenarı on iki santimetre ise o zaman gerçekteki ölçüsünü bulmak için on iki ile elliyi çarparız. on iki ile elliyi çarptığımızda altı yüz santimetre buluruz. Salonun kısa kenarı ise planda sekiz santimetreymiş. Bunu da sekiz ile elliyi çarptığımızda gerçekte dört yüz santimetre olarak buluruz. Şimdi altı yüz santimetre altı metreye eşittir. dört yüz santimetre de dört metreye eşittir. Bu salonun alanı ise kısa kenarla uzun kenarının çarpımıyla bulunur. altı ile dördü çarptığımızda salonun alanını yirmi dört metrekare olarak buluruz. Doğru cevap C şıkkıdır. Beşinci soru. iki günde dokuz metrekare duvar örebilen bir işçi altı günde kaç metrekare duvar örebilir? Orantımızı kuralım. Şimdi iki günde dokuz metrekare duvar örüyorsa altı günde kaç metrekare duvar örer? Şimdi gün sayısı arttığı için örülen duvarın metrekaresi de artacaktır. Dolayısıyla doğru orantı var. Böyle şekilde içler dışlar çarpımı yaparız. iki x eşittir altı çarpı dokuz olur. altı ile dokuzu çarptığımızda elli dört buluruz. elli dördü de ikiye böldüğümüzde yirmi yedi metrekare buluruz. Doğru cevap C şıkkıdır. Altıncı soru. Arzu ve Sanem doğum günü partisi için balon şişireceklerdir. Arzu üç dakikada üç balon, Sanem ise üç dakikada dört balon şişirmektedir. Aynı hızla balonları şişirmeye devam ederlerse on iki dakika sonunda toplam kaç tane balon şişirirler? Şimdi her ikisi üç dakikada toplam yedi balon şişiriyorlar. İkisi birlikte on iki dakikada kaç balon şişirirler? Orantımızı bu şekilde yapacağız. Şimdi süre arttığı için şişirilen balon sayısı da artacağı için doğru orantıdır. Doğru orantı olduğu için içler dışlar çarpımı yaparız. üç ile x'in çarpımı yedi ile on ikinin çarpımına eşit. üç x eşittir seksen dört ise seksen dördü üçe böldüğümüzde yirmi sekiz olarak buluruz. Doğru cevap D şıkkıdır. Yedinci soru. yirmi torba kömür dört yüz seksen lira olduğuna göre bu kömürün on beş torbası kaç liradır? Orantımızı kuralım. Şimdi yirmi torba kömür dört yüz seksen liraysa on beş torba kömür kaç liradır? Şimdi kömür sayısı azaldığı için ücret de azalacağı için bu doğru orantıdır. Yani içler dışlar çarpımı yapmamız gerekli. yirmi çarpı x eşittir on beş çarpı dört yüz seksen. on beş ile dört yüz sekseni çarptığımızda yedi bin iki yüz buluruz. yedi bin iki yüzü de yirmiye böldüğümüzde x'i üç yüz altmış T L olarak buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. Sekizinci soru. Aşağıdaki tabloda bir aracın sabit hızla aldığı yolun süreyle ilişkisi verilmiştir. Yukarıda verilenlere göre A artı B kaçtır? Tabloyu incelediğimizde bir saatte seksen kilometre gitmiş, iki saatte yüz altmış kilometre gitmiş. Şimdi dört yüz kilometreyi A saatte gitmiş. Şimdi saatte seksen kilometre gidiyordu. O zaman biz dört yüzü seksene bölerek A'yı beş olarak buluruz. Şimdi B'yi bulalım. sekiz saatte kaç kilometre gider? E, bir saatte seksen kilometre gidiyordu. seksen ile sekizi çarptığımızda B'yi de altı yüz kırk kilometre olarak buluruz. A ile B'nin toplamı sorulmuş. A'yı beş bulduk. B'yi de altı yüz kırk bulduk. altı yüz kırk ile beşi topladığımızda da işlemin sonucunu altı yüz kırk beş buluruz. Doğru cevap D şıkkıdır. Dokuzuncu soru. Bir portakal bahçesindeki portakallar aynı hızla çalışan altı işçi tarafından sekiz günde toplanabiliyor. Bu işçilerden ikisi gelmekten vazgeçtiğine göre bahçedeki portakallar kalan işçiler tarafından kaç günde toplanır? Şimdi orantımızı kuralım. altı işçi tarafından sekiz günde toplanabiliyormuş. İkisi gelmekten vazgeçince geriye dört işçi kalır.
dört işçi ne kadar günde toplarlar? Şimdi burada orantımız ters orantıdır. Çünkü işçi sayısı azaldığı için e, gün artacaktır. Dolayısıyla burada bu şekilde düz çarpma işlemi yaparız. dört ile x'in çarpımı dört x, altı ile sekizin çarpımına eşit. dört x eşittir kırk sekiz ise kırk sekizi dörde böldüğümüzde x'i on iki gün olarak buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır. onuncu soru. Yaşları üç, beş ve yedi olan üç kardeşe bir miktar para yaşlarıyla doğru orantılı olarak paylaştırılıyor. beş yaşındaki kardeş yirmi lira aldığına göre paylaştırılan toplam para kaç liradır? Şimdi yaşlarıyla doğru orantılı olarak paylaşıyorlarsa en küçük üç kat alır, ortanca beş kat alır, en büyük ise yedi kat alır. Şimdi beş yaşındaki çocuk yirmi lira alıyormuş. Yani beş kat yirmi liraysa bir kat dört liradır. O zaman en küçük üç kattı. üç kere dört on iki olur. En büyük de yedi kattı. yedi kere dört yirmi sekiz olur. Paylaştırılan toplam parayı bulmak için bu üçünü toplarız. iki, sekiz daha on yapar. onun sıfırı elde var bir. bir, iki daha üç, iki daha beş, bir de elde altı oldu. Toplam altmış lira paylaştırılmıştır. Doğru cevap C şıkkıdır. on birinci soru. Aşağıdaki tabloda üç farklı markanın cep telefonlarına ait özellikler verilmiştir. Buna göre hangi özellikler arasında doğru orantı vardır? A şıkkı dahili depolama ile fiyat. Şimdi dahili depolama ve fiyata bakalım. Dahili depolama arttıkça fiyatı da artacaktır. Şimdi otuz iki iken bin altı yüz liraymış. altmış dört iken üç bin iki yüz olmuş. Depolama kapasitesi iki katına çıktığında fiyat da iki katına çıkmış. Sonra bu bakın yarıya indiğinde fiyat da yarıya inmiş. Dolayısıyla doğru cevap A şıkkıdır. Diğerlerine bakalım. B şıkkı kamera çözünürlüğü ile dahili depolama. Kamera çözünürlüğü ile dahili depolama. Şimdi on altıya otuz iki bakın iki katı. Burası on ikiye altmış dört. iki katı değil. Burası da yirmiye on altı. Dolayısıyla doğru bir orantı burada yoktur. C şıkkına bakalım. Ekran boyutu ile fiyat. Ekran boyutu burası, fiyat burası. beş nokta bir inçken bin altı yüz lira, beş nokta iki inç iken sekiz bin iki yüz lira, beş nokta beş inç iken sekiz yüz lira. Bakın şu ikisinde doğru orantı varken bu ikisinde doğru orantı yok. İnç artmış, fiyat azalmış. Bu da olmaz. D şıkkına bakalım. Ekran boyutu ile kamera çözünürlüğü. Şu ikisini karşılaştıracağız. beş nokta bir inçken on altı megabayt, beş nokta iki inç iken on iki megabayt. Bakın inç artmış, buradaki çözünürlük azalmış. Dolayısıyla burada da doğru orantı yoktur. Doğru cevap A şıkkıdır. on ikinci soru. Bir barınaktaki on kediye on sekiz gün yetecek kadar mama getiriliyor. Mamayı getiren kişiler dört kediyi sahiplenerek evlerine götürüyorlar. Buna göre getirilen mama kalan kedilere kaç gün yeter?
Şimdi normalde getirilen mama on kediye on sekiz gün yetecekmiş. dört tane kedi sahiplenildiği için geriye altı kedi kalmış. O zaman kalan mama altı kediye kaç gün yeter? Bunu bulacağız. Şimdi kedi sayısı azaldığı için e, mamanın e, yetme süresi artacaktır. Dolayısıyla burada ters orantı vardır. O yüzden bu şekilde düz çarpma işlemi yapacağız. altı ile x'in çarpımı on ile on sekizin çarpımına eşittir. altı x eşittir yüz seksen. yüz sekseni altıya böldüğümüzde x'i otuz gün olarak buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır.